Gül kokulu mutfaklara hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tatlı bir heyecan var. Misafirlerim gelecek Allah izin verirse. Yaklaşık 15 kişilik bir misafir grubu. Sizlerle birlikte yemek yapalım istedim. Çünkü ben misafirlerim gelmeden önce ne yapsam diye ciddi anlamda düşünürüm. İstedim ki hem size fikir olsun hem de beraber muhabbet ede ede çekeceğimiz bir video olsun istedim. Şimdi öncelikle menümü sayayım ben size. Yoğurt çorbası yapacağız. Biz buna ayran çorbası diyoruz. Bildiğiniz buğdaydan oluşan bir çorba. Hemen arkasından sulu köftemiz var. Ana yemek olarak da kavurmayı ve pilavı düşündük. Yine kuru biber dolması olacak. Patlıcan dolması ile birlikte. İçecek olarak da vişne hoşafı yapmayı düşündük. Hani o da yazın buzluklarımıza attığımız bir şeydi. İşte böyle zamanlarda can kurtarıcı oluyor. Bu nedenle aklınızda bulunsun, portakal, limon ve vişneleri mutlaka mevsimindeyken buzluğunuza atın. Çünkü zamanı geldiğinde içecek olarak gerçekten çok işe yarıyor. En azından doğal oluyor ve gelen misafirlerimiz çok seviyor. Öncelikle yemeğimize kavurmadan başlayacağız. Kavurma için 2 kilogram et kullanıyoruz. Normalde biz aile olarak çok yağlı et tercih etmiyoruz. Sonradan içerisine tereyağı ilave ediyoruz ama yarınki misafir grubumuzun olduğunu duyan kasabımız demiş ki hani bu kadar yağsız et olmaz. Birazcık yağ koyalım, et daha da lezzetlensin dediği için biz de ona bıraktığımız için biraz hafif yağlarını görebiliyorsunuz. Siz kavurmalık et olduğunu söylerseniz kasabınıza zaten ona göre et verecektir. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Kendi suyunu salıp tekrar kendi suyunu çekinceye kadar ocakta pişirecek. Şimdi tatlı olarak kabak tatlısı ve baklavamız var. Bunun için 3 kilo kabak aldık. Şimdi Susam abla sağ olsun bunları doğruyor. Kalınlıklarını size gösterelim hemen şu şekilde. Yani bir parmak kalınlığında doğruyoruz ve sonrasında teflonun yanmaz bir tavanın içerisine alıp üzerine şeker ilave edeceğiz. Bir sıra dizdikten sonra üzerine şeker serpiştiriyoruz. Bir su bardağı şekeri şu bir su bardağı şekerden 2 parmak kaldı. Geriye kalanını Susam abla kabakların üzerine serpiştirdi. Bunu şöyle kenara aldık. Şimdi tekrar arta kalanları Susam abla diziyor.
Şu arta kalan şekerimizi döküyoruz. Bir su bardağından 2 parmak eksik şekeri dökmüştük. Arta kalanını döküyoruz. Ve şimdi tekrar bir su bardağı daha toz şeker ilave ediyorum. Bakalım.
Şimdi yarım.
Tamam. Şimdi yarım su bardağı daha toz şekeri ilave ediyoruz. Toplamda 2,5 su bardağı kabaklarımız şeker aldı. 3 kilo kabağa 2,5 su bardağı toz şeker. Biz bunu fırında yapmayacağız. Tavada yapacağız. Şimdi karanfil de bence çok yakışıyor. Su abla kaç tane oldu?
Yani bir tutam.
2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Şöyle koyuyoruz ve ağzını kapatıyoruz.
Pişmeye koyalım.
Kısık ateşte.
Kısık ateşte yavaş yavaş bu pişsin.
Tamam. Şimdi yoğurt çorbası yapacağız. Yayla çorbası değil. Ayran çorbası diyoruz biz ona. Bizim evde ayran çorbası olarak geçiyor. Bunun için bir su bardağı yarmayı bol suyla birkaç kez yıkıyoruz. Ne kadar güzel yıkarsanız yarmalarınız pişerken o kadar rahat pişer ve araları açılır.
Yeter.
Şimdi bunun için öncelikle bir kabın içerisine bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Şimdi yarım limon sıktık. Yarım limonu ilave ediyoruz. Limon. Şimdi bir kaşık unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bir su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Unu açmak için, kıvamını ayarlamak için. Şimdi süzme yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı koyduk. Şimdi devam ediyoruz. İkinci su bardağımızı da ilave ediyoruz. Şimdi normalde 900 gramlık bizim aldığımız yoğurt miktarı. Biz hani ölçmek isteyenler, yarı indirmek isteyenler için bardakla ölçtük ama toplamda 4 su bardağı yoğurt ilave etmiş olduk. Şimdi su ilavesi yapıyoruz. Ölçerek 1, 2, 15 bardak su aldı toplamda.
Koyduk. Bu da baklavanın şerbeti.
Şimdi kaynamış olan suyun içerisine kuru patlıcan ve biberlerimizi bir kase yaklaşık bu boşaltıyoruz. Herhangi bir şey atmıyoruz. Sadece hafif yumuşamalarını sağlayacağız. Bunun için hafifçe şöyle bastırıyorum. Üzerlerine suyun geçmesini sağlıyorum. Bu kadar. 5 dakika kadar yumuşaması, kaynamış suyun içerisinde yumuşayacak. Ondan sonra süzdüreceğiz ve içini dolduracağız. Şimdi 2 tane soğanımız var.
Şey yok yeter.
Yarım kiloda yağlı, orta yağlı kıymamız var. Dolma yapıyoruz. 3 adet, 3 diş de sarımsağımız var. Soğanlarımı soydum ve şimdi
Allah pirinç kırmızı. Niye hepsini yıkadım?
doğruyoruz. Şimdi yarım kilo kıyma biraz fazla gelir dediler. Onun için tecrübe tabii konuşuyor bu durumda. Şu kadarlık, yani bir avuç kadar, bu kaç gram gelir?
200 gram.
200 gram kadar ayırmış bulunuyorum.
Aynen 302 söylüyor, o da 200 gram olmuş.
Aynen. Sonra bir su bardağı yıkamış olduğumuz pirinci ilave ediyoruz.
Şey var mı? Varsa
Var.
Zeytinyağı.
Şimdi doğramış olduğumuz soğanı, 2 adet soğanı ilave ediyoruz. Yine şöyle. Şimdi sarımsağı sıkıyorum 3 adet. Bunları biliyorsunuz dipfrize donduruyorum. Ben sarımsağı nasıl dondurduğuma dair de video şöyle fazla geldi. Videonun sonunda eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. O nedenle bu kadar güzel çıkıyor zaten. Çok soruyorsunuz bu sarımsaklar nasıl fire vermeden çıkıyor diye. Bu şekilde verdi, yaptık. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Şu şekilde yarım yemek kaşığı domates, biber salçası, nane koyacağız. 2 kaşık. Benim baharatlar biraz acı ama yarım çay bardağı şimdilik şöyle koyacağız. Şöyle bir tuz koyuyorum. Çay kaşığının ucuyla kimyon da koyacaktık ama kimyonu şu anda bulamadım. Muhtemelen kalmadı. Bu 5 türlü Diyarbakır'dan getirtmiştim. Şöyle içerisine ilave ediyorum. Zaten bunun içerisinde var. Ve hemen Bismillahirrahmanirrahim yoğuruyoruz.
Bir su bardağı yapalım bunu.
Tamam, çok güzel oldu. Dolma harcımızı hazırladık. Fakat sıvı yağı az geldi gözümüze. Bir yarım çay bardağı kadar ilave ettik. Yani toplamda bir çay bardağı sıvı yağ kullandık. Onun dışında birazcık da tuz ilave ettik. Yine tadına baktık. Yani o göz kararı, sizin damak tadınızda kalmış. Şimdi biber ve patlıcanları, haşlamış olduğumuz biber ve patlıcanları ne yapıyoruz? Dolduruyoruz. Susam abla doldururken bir parmak kadar yukarıda boşluk bırakıyor. Çok sıkı sıkı bastırmayın. Çünkü dolmalarınız pişerken iç harcı dışarıya çıkacak, dağılacaktır. Bu da dolmalarda hoş bir görüntü sağlamıyor. Eğer çok bastırıp çok doldurursanız. Bu birazcık daha az pişmiş olduğu için hafif buğdayımızın, yarmamızın diyelim, şu şekilde açılması sağlandıktan sonra, yani piştikten sonra diyelim, hafifçe İçerisine birazcık diri olan bir su bardağı kadar fasulyemizi, kuru fasulyemizi atıyoruz. Ama bu kuru fasulye tabii az pişmiş olacak. Çok pişmiş olmayacak. Sonrasında da birazcık beraber kaynadıktan sonra nohutunu atacağız. Eğer ikisi de aynı dirilikte olsaydı ikisini aynı anda atacaktık. Ama ikisi aynı dirilikte değil. Şimdi pişirmek için suyunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı sıcak suyumuzu koyduk. Bir su bardağı daha su koyduk.
Değil mi?
Şimdi
Hep var.
bir tatlı kaşığı salçamızı koyduk, domates salçamızı. İçerisine sıvı yağımı koyuyorum, yarım su bardağı kadar. Ve şu şekilde çırpıyoruz, karıştırıyoruz.
Kaynadıktan sonra bakacağım da.
Homojen karışım elde edip şu şekilde dolmamızın üzerine gezdiriyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve ilk kaynayana kadar yüksek ateşte, sonrasında kısık ateşte pişiriyoruz. Bir de vişne suyu yapacağım. 9 bardak aldı. Şimdi 1, 8 ve 9. bardağı da ilave ettik. Şimdi biraz kaynadıktan sonra şeker ilave edecekmişiz. Hep birlikte yapacağız. Şimdi şöyle göstereyim size. Bir su bardağı da
O arkada hasta çıktı.
nohutumu ilave ediyorum. Şimdi baklavamızın şerbeti soğudu. Baklavanın şerbetini artık döküyoruz. Bu el açması, gazete bükmesi diyorlar.
Evet, baklavamız hazır. Şerbetini çekecek ve yarın gelen misafirlerimize ikram edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu kadar. Şimdi vişneyi kaynattık biliyorsunuz. İyice rengini verdikten sonra şeker ilave edeceğiz. Bizim vişneler çok ekşi değil. O nedenle kontrollü şeker ilave etmemiz gerekiyor. Kontrollü bir şekilde. Şimdi şöyle azar azar ilave edeceğiz. Yarım bardak kadar koyduk. Sonra şöyle bir karıştırıp şeker eridikten sonra tadına bakacağız. Eğer tadı eksik gelirse, hoşumuza gitmezse birazcık daha ilave edeceğiz. Şimdi tadına bakıyoruz. Şimdi şeker az geldi gözümüze. Bir bardak ilave etmiştik. Bir yarım bardak daha ilave ediyoruz. Vişnemizin ekşisi oldukça az. Yine şöyle 2, hatta şöyle 3 parça, yani 3 parça, biri çok küçük. Bu limon tuzu da ilave ettim. Şimdi vişnemiz bitti. Ben ocağı artık söndürdüm. Limon tuzu attık. Dediğim gibi bizimkinin hem rengi çok güzel değildi hem de ekşisi çok fazla yoktu ama siz eğer kontrol edin. Eğer tadı hoşunuza gidiyorsa limon tuzu atmanıza gerek yok. Bu kadar. Şimdi ben bunu ocaktan alıyorum ve kenara soğumaya bırakıyorum. Yemeklerimiz hazır çok şükür. Neler yaptık hemen bir hatırlayalım. Et kavurması yaptık. Kavurmanın içerisine hiç yağ dökmedik. Çünkü yağı yeterli geldi. Üzerine sadece piştikten sonra, ocaktan alıp söndürdükten sonra tuz ilave ettik lezzetlensin diye. Hemen diğer tarafta vişne kompostosu yaptık. Bunları bardaklara koyacağız. Bardakların içerisine de birkaç tane vişne tanesi atacağız. Daha şık görünsün diye. İsteyen hani o vişne tanelerini de yiyebilir. Diğer tarafta dolmalarımız hazır ki dolmalarımız şahane oldu. Eğer eviniz 5 türlü yoksa ya da işte köfte harcı yoksa, dolma harcı yoksa o zaman çok az, dediğim gibi kaşığın ucuyla kimyon atın ve azıcık da karabiber atın. Benim biberim ve biber salçam çok acı olduğu için biz karabiber hiç atmadık. Karabiberim de zaten oldukça acı. Yoğurt çorbam şahane oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Eğer elinizde haşlanmış buğday varsa onunla çok daha rahat yapabilirsiniz ama bizimki çok rahat, 2,5 saat falan pişti. Nohutlu ve fasulyeli çok güzel, çok lezzetli bir çorba oldu. Yarın misafirlerimiz geldiğinde nanesini yakacağız.
Diğer tarafta kabağımız çok güzel oldu. O da daha yakın çekim yapacağım. Ve bir de baklavamız var. Şimdi baklavamızı da zaten görümcem yapmıştı. Üzerine şerbetini burada döktük. Yerine şerbeti daha güzel çeksin diye şöyle çok hızlı bir şekilde size tek tek göstereyim. Tenceremin pasağının kusuruna bakmayın. Çünkü şu anda hani hepsini ocaktan aldık ve çok işim var. Yoğurt çorbamın güzelliğini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu ve hiç kesilmez. Aklınızda bulunsun. Mutlaka bir tane limonun yarısını, yani yarım limon suyu sıkın ve terbiyesinde mutlaka kullanın. Vişne suyumun rengi çok hoşumuza gitmedi. Neden böyle oldu onu da bilmiyoruz ama bu nazar boncuğumuz olsun ama işte tadı çok güzel. Dediğim gibi eğer vişne suyunuzu baktığınız tadı az geliyor, yani o vişnenin ekşimsi aromasını alamıyorsanız üzerine birkaç tane limon tuzu ilave edin. Ben limon tuzuyla çok seviyorum. Bir de aklınızın bir köşesinde bulunsun lütfen. Limon tuzu kompostoya ve meyve suyu hazırlıyorsanız eğer onun rengini parlak tutarmış. Ben de bunu bir arkadaşımdan öğrendim. O gündür bugündür hep azıcık da olsa koyarım, bir parça da olsa koyarım. Biber ve patlıcan dolmalarımız da yine çok güzel. Aslında biz bunu yaprak sarması gibi sarıyorduk ama bu sefer patlıcanları sarmayınca, yani şöyle, eğer sarma şeklinde yapacaksanız hepsini birden sarma şeklinde yapmanız lazımdı. Bu sefer hani hepimizin ortak kararı bu şekilde ağzı açık vaziyette yapmaktı. Ağzı açık vaziyette yaptık ve çok güzel oldu. Eğer evinizde dolma baharatınız yoksa dediğim gibi çok az kaşık ucuyla lütfen kimyon koyun. Baklavalarımızın biz tadına baktık. Hem de şerbetini çekmeden baktık. Çok güzel kür kür olmuştu. Püf noktası şu. Şerbeti tabii ki soğuk dökeceksiniz. Yine baklavalarınız soğuk olacak. Daha da kıtır kıtır bir kıvam almasını istiyorsanız misafiriniz gelmeden 10-15 dakika önce de en fazla hani yarım saat önce dökmenizde fayda var. Bizimki daha şerbetli olsun istedik. Çünkü yarın gelecek misafirlerimiz öyle seviyorlar. Ve kabak tatlısı. Yarın ne yapacağız? Misafirlerimiz gelince ne yapacağız? Şimdi bunlar hazır. Bunları kaldırıyoruz kenara. Ne kaldı geriye? Sulu köftemiz. Dediğim gibi onlar misafirimiz gelmeden yarım saat önce ocağa koyacağız. Zaten sulu köfte hemen pişer. Bir de pilavımız kaldı. Pilavımızı da pirincimi de ıslatacağım. Muhtemelen onları çekemeyeceğim. Masa düzenimi çekemeyeceğim. Çünkü ev dediğim gibi çok kalabalık olacak. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Mutlaka salata malzemeleriniz eğer misafiriniz gelecekse bir gün önceden yapıp tek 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 ayrı kaplara koyun. Tek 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 eğer ayrı kaplara koyacak olursanız ertesi gün ya da ne zaman gelecekse misafirler hepsini karıştırır, harmanlar, sosunu döker ve o şekilde servis edersiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.